Efsanesi oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen oyuna başlayalım. Ben bu oyunu çoktan oynamıştım. O yüzden birkaç bir şeyler biliyorum yani.
Zevkle.
Evet. Arkadaşlar çok kasıyor. Ondan bu kadar yavaş. Arkadaşlar çok yavaş geliyorsa hiç kusuruma bakmayın. Çünkü çok kasıyor. Bak eğer şuna verirseniz hepsini üstüne tıklayınca hemen şey oluyor. Geliyor parasını veriyor gidiyor. <coughs> Arkadaşlar çok hastayım. Bugün okula bile gitmedim hasta olduğum için. Ama yani öyle bildiğiniz hasta gibi değilim ben. Çok öksürüyorum. Hatta dün akşam uyurken öksürmemden dedem bile uyandı. O kadar kötü öksürüyorum ki. Öyle bir de hastayım. Arkadaşlar eğer boş verirseniz ben boş veriyorum. Çünkü çok kolay alıyor. Arkadaşlar bence şey almayı unutmayın. Arkadaşlar annem geldi de.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar bu oyunun ismi Döner Efsanesi. Eğer yüklemek isterseniz yükleyin. Yani tavsiye ederim yüklemenizi. Gel bakalım kardeş.
Ne istersen.
Hop. Hop hop. Arkadaşlar ben yani birkaç bir şeyler biriktirdim. Yani aldım. Tek de yok.
Sorun değil.
Arkadaşlar hırsız. Ben ben. Ben çok hızlıyım.
Anlaştık.
Cemil, eğer sen bu videoyu izliyorsan oyunun ismi Döner Efsanesi. Tavsiye ederim ama yüklemek isterim. Tamam söyle. Büşra teyze eğer eve Büşra teyze eğer eve gelirseniz şey anneme mesaj atın. Ben size İngilizce dersine geleceğim. Bugün okula gitmediğim için hastayım diye. Ben size İngilizce dersine geleceğim müsait olursanız. Büşra teyze eğer eve, Büşra teyze eğer eve gelirseniz şey anneme mesaj atın. Ben size İngilizce dersine geleceğim. Bugün okula gitmediğim için hastayım diye. Ben size İngilizce dersine geleceğim müsait olursanız.
Hmm.
Aa, tamam arkadaşlar. Ben şey üçüncü kata İngilizceye gideceğim de. Ondan bir hemen iki dakika durdurdum.
Tabii ki.
Bu tarafı dinlemeyiz. Ben şey diyorum ha. Cemil, eğer bu videoyu yüklüyorsan, aman izliyorsan bu oyunu yükle. İsmi Döner Efsanesi. Ya yükle ya da yükleme. Yani o sana kalmış. Sıharma diye o oradan ülkeler gelecek. Hangisini seçersen seç. O sana. Bence Türkiye'yi seçeceksin ama. Neyse. Gene de söyleyeyim yani. Tavsiye ediyorum.
Emrinizdeyim.
Döner Efsanesi burada. Bulut gibi olan taş gibi oldu hadi.
Ne istersen.
Benim.
Hemen geliyorum.
Yani arkadaşlar size yutkunma sesleri gelirse hastayım ama. Eğer Cemil niye bugün okula gelmedin diye sorarsan hastaydım ondan gelmedim. Zaten söylemiştim videoların başlarında.
Sorun değil.
Ha, verilmiyor ha.
Zevkle. Emrinizdeyim.
Direkt. Şat pat şahmat. İyi.
Ne istersen.
Arkadaşlar sizi şu an bekletebilirim. Hemen arkadaşlar yanlış şeye tıkladım. Siz o tarafı kesin yani.
Anlaştık.
Tamam.
Tabii ki. Zevkle.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir annem çağırdı da hemen. İki dakika. Anneannem de yok. Onlar başka bir tarafa gitti. Eniştem gillerden geldi de. Ondan şey bizim komşu onlara gitmemişti. Ondan on, ona gitti. Ne?
Oh. Tamam. Gün bitti. Hop hop hop. Oo, bugün otuz müşteriye bakmışız. Mükemmel. <coughs> Bakalım ne alabiliyorum arkadaşlar.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bunu aldım.
Serinletici porta çalışanınızı eğitime gönderin, kupa kola makinesine gidin.
Bunu aldım. Bunu, bunu yükselttim. Bunu yükselttim.
Piyasadaki en iyi bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Bunu da yükselttim.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonra bir daha reklam geldi. Hemen size geçip yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kadardı. Eğer eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelsin. Yani daha doğrusu like. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. İyi günler.